Helikopterden ya da gemilerden atılacak. Denizin altını tarayıp hedefini belirleyecek. Üstelik aldatmacalara kanmayacak. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın hafif sınıf torpido ihtiyacını karşılamak için üç yüz yirmi dört milimetre torpido geliştirilmesi projesi başlatıldı. Roketsan ve Aselsan işbirliğinde yürütülecek proje için Savunma Sanayi Başkanlığı'nda düzenlenen törende imzalar atıldı. Yeni nesil hafif sınıf torpido ORKA, denizaltı avcısı olarak görev yapacak. Su üstü platformlardan ya da hava araçlarından atılacak sistem yerli ve milli olarak geliştirilecek. Hassas güdüm, navigasyon, gelişmiş arama ve hücum kabiliyetlerine sahip olacak ORKA, aldatma ve karıştırmaya karşı direnciyle hedef üstünde yüksek etkinlik sağlayacak. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, artık durmak zamanı değil, geçen her gün değerli derken ORKA projesinin bu alanda Türkiye'yi dışa olan bağımlılıktan kurtaracağını söyledi.